Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta abi sizlere gerçek hileyi takdim etmek istiyorum. Gerçekten de hile gibi bir karakter abi. Aksesuar özelliklerini biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir özelliği sizlerle beraber bugün inceleyeceğiz. Sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen videoya geçelim ama video geçmeden önce mutlaka videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar diyeyim. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabın içerisindeyim ve hesabımda bu arada 22.000 kupaya çok az kaldı. Kendi bireysel rekorumu kıracağım abi. Onun öncesinde arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna aksesuarlar eklendi ve gerçekten aksesuarlar çok çılgın şeyler abi. Gerçekten çok çılgın şeyler. Geçenki videoda da gördünüz abi, benim beklediğimden daha zor çıkıyorlar. Aynı yıldız gücü gibi zor çıkan şeyler abi bunlar, o yüzden kolay sahip olunamıyor. Ama ve lakin en güzellerinden biri, belki de içlerindeki en güzeli abi. Birkaç tane böyle kafamda var. Hatta 3 tane vardır abi muhtemelen kafamda. Hepsinde sırasıyla videosu gelecek. Birincisi abi Rosa'nınkidir. Çim ekme olayıdır. İkincisi Leon'un kopyasını çıkartma olayıdır. Bence üçüncüsü de Tara'nın tüm map'i çalıların içindekiler dahi görme hilesidir arkadaşlar. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Bo'nun bildiğiniz gibi arkadaşlar çalının içi görme yeteneği vardan belli bir kareyle sınırlıydı. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Sınırsız her yeri görebiliyorsunuz. 5 saniye içerisinde ve toplamda 3 kere kullanma hakkınız var. Yani mükemmel bir özellik arkadaşlar. Resmen hile diyebiliriz. Şimdi ben bunu sizlerle beraber deneyeceğim arkadaşlar. Nasıl deneyeceğim? Şöyle deneyeceğim. Mesela ilk bir çifte deneyelim abi. Çok mu sesi var lan bunun? Ben anlamadım. Neyse. İlk bir çifte deneyelim. Fazla konuşmayayım abi ben. Bir çifte deneyelim arkadaşlar bunu ya. Bakalım neler yapacağız. Hayırlısı. Şimdi arkadaşlar altta gördüğünüz gibi aksesuarlar bu şekilde gözüküyor, yeşil. Birazcık bence konumlandırma, yani bunu böyle tutup da atamıyorsunuz abi, anladın mı? Basıp çekmeniz lazım arkadaşlar. Yani bir yıldız gücü gibi bir şey gibi nişan alıp yapamıyorsunuz bu hareketi. Bildiğiniz alıp bırakmanız lazım abi. Birazcık o biraz yani yeni bir oynayış şekli olduğu için o biraz zorlayabilir. Onun dışında da pek bir şeyin zorlayacağını düşünmüyorum. Şimdi abi öncelikle mağara arasında bu bayağı işi yapacak, onu söyleyeyim. Evet hocam, şu an gördüğünüz gibi her yeri görüyorum hocam. Hile miyim diyeceksiniz. Evet değilim. Hayır değilim ama hile gibi arkadaşlar. Yani bildiğin aslında hile de diyebiliriz ya biz buna. Aga hile diyeyim geç ya. Bak o da beni görüyor. Ben de onu göreceğim şimdi. Az sonra bekle kardeşim. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar herkes bir dursun, sakin olsun. O da beni görüyor muhtemelen ya baba. O da beni görüyor ve ikisini birden aldım abi. Bu özellik inanılmaz. Bak son kez kullanacağım. İçeride bir bul var galiba. Abi içerideki o bulu alacağım. Bekle. Bekle kanka bekle. İçeride biri var abi. %100 var. Bakıyorum. Aa, içeride kimse yok. Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz değil mi? Hocam işte oyundaki gerçek hile arkadaşlar. Evet, oyundaki gerçek hile. 3 kere kullanabiliyoruz bu hileyi. Ben buna hile demek istiyorum. <laughs> Ya bunun başka bir açıklaması yok oğlum. Yani Bo'daki gibi anlarım. Yani içeriği böyle yarım görürsün falan filan anlarım ama abi içerinin hepsini her yeri görmek ne demektir ya? Hani içeriğinin 3'te 1'ini görürse veya ne bileyim kareyle sınırlandırılmış bir şekilde görürsün falan filan ama abi bu nedir ya?
Ve şu an bunun en çok iş yapabileceği map'teyiz arkadaşlar. Mağara arasındayım. Ya inanılmaz arkadaşlar. Bu arada videoya hala like atmadıysanız ya mutlaka videoyu like hak ettiğini düşünüyorum ben ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 600 bine doğru gidiyoruz. Onun haricinde her akşam saat 7'de Facebook'ta açtığım yayınlara katılmayı unutmayın abi. Orada her gün çekiliş yapıyoruz. Facebook'ta 100 bin aboneye ulaştık ve ona özel max hesap çekilişi yapacağım. Tek takip etmeniz gereken yer Facebook abi. Canlı yayınlar ve çekiliş için. Tek yapmanız gereken şey de videonun açıklamalar yorumlar kısmındaki Facebook canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp abi Facebook'tan beni takip etmeniz, bu kadar basit arkadaşlar olay. Orada yeni karakterin ve yeni skinlerin çekilişini her akşam 7'de yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden her akşam 7 ve 7'deki çekilişlere katılmayı unutmayın. Şu sıralar her akşam çekiliş var arkadaşlar. Bir de ultiyi kullanalım hocam. Güzel, tamam. Geçmiş olsun kanka. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bir kere bile ölmeden abi maçı çok kolay bir şekilde birinci olarak tamamladık gördüğünüz gibi. Ben size ilk önce arkadaşlar bunu göstermeden önce, gerçi gösterdim artık ama bir de sizlere merak edenler için bu aksesuarın ne işe yaradığını buradan göstermek istiyorum. Video içerisinde farklı aksesuarlar da çıkartabiliriz abi, bilmiyorum. Mesela şuradan bir deneyeceğim aksesuar çıkartmayı. Ve verdim aksesuarı. Zor abi. Gerçekten zor aksesuar çıkartmak. Okuyalım arkadaşlar. Aksesuarın ismi Psişik Güçlendirici. Diyor ki Tara ve arkadaşları, bakın arkadaşlar burada arkadaşlarımız için de geçerli. Zaten bunun hile dememin sebeplerinden biri de bu. Arkadaşlarımız için de geçerli. Toplu çalıları bol olan maplerde yani inanılmaz iş yapıyor. 5 saniye boyunca tüm düşmanları görebilir. Buna çalıların içindeki düşmanlara dahildir. Maç başına kullanım hakkı 3 diyor. Bu arada bazı şeyleri galiba maç başına kullanım hakkımız 2 galiba abi. Öyle bir şey de duydum ben, bilmiyorum ne kadar doğru. Bakalım devam edelim. Bir bardak kahvemden içeyim. Evet, bir bardak kahvemizden de yudumladık. Son yudumu aldım hocam. Şimdi Star Play. Kankam bunları alıyoruz, direkt içeri gidiyoruz kardeşim. Duydun mu beni? Reis ayıp ediyorsun bak ama gerçekten ayıp ettin, beni kaybettin. Allah belanı vermesin. Tamam, sakin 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 sakinim. Sakinim, sakinleşelim sevgilim. Şimdi arkadaşlar bu geliyor üstüme üstüme. Rush bir squat yapıyor gördüğünüz gibi. Kanka benim yıldız gücüm, şeyim var, aksesuarım var. Gel içeri girelim. Hadi lan neredesin? Aa hocam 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 bekle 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 kardeşim bekle. Kanka bunu ben gördüm, tamam mı? Abi bu öldü. Bu net öldü diyorum sana bak. Kanka bana can bas, çabuk bas çabuk bas çabuk bas. Ama haksızlık bu aga ya. Aga be, bu ne yapıyor abi Star Play, ne yapıyorsun kardeşim? Evet evet kesinlikle kardeşim. Aynen aynen. Öyle takıl, hiçbir şey yok. Ya, yok yok hiçbir şey yok canım, ayıp ediyorsun ya. Yani ne olabilir ki yani kanka, ayıp ediyorsun. Gerçekten ayıp ediyorsun şu an. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun bak. Haberin olsun. Lan gelin lan. Oğlum daha kullanamadım lan özelliği. Neyse bizim abi Tara çok mükemmel bir karakter değil mi? Abi bak bak hala bize can veriyor abi, aşağıdaki de bize can veriyor. Abi gerçekten inanılmaz bir karakter Tara ya. Allah kahretsin abi, çok kötü oldu bu. Abi gerçekten çok kötü oldu bu. Gitme Star Play, gitme baba, gitme baba, gitme. Evladım gitme. 2 tane ulti yedin, gitme artık gel. Bak dönülmez ufkun akşamındasın. Ne yapıyorsun? Gitme oraya, gitme gitme lan lan gitme lan lan. Nereye gidiyorsun oğlum ya? Lan kafam bir Star Play ya. Allah Allah. Baba bu adam ne yapıyor ki ya? Ben anlamadım.
Evet, bir kere daha orayı göreyim dedim arkadaşlar. O Barley nereye gitti de çıktı zaten onun içine. Bir görmem lazım da orayı çünkü. Baba canları çok az ama ya. Şunlar ölsün abi artık, yeter ya. Artık ölüm istiyorum. Ölüm ölüm. Evet, orada Barley gitti galiba. Barley gitti de. Aa, iki takım kaldı, güzel. Yine birinci olabilir miyiz hocam? Hocam birinci olabilir miyiz? Lütfen rica edeceğim arkadaşlar. Salın birinci olalım ya. Salın birinci olalım hocam ya. Hocam hile demişiz burada ya. Hile gibi karakteri anlatıyoruz. Siz hala ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar önemli duyuru bakın. Son dakika flash flash flash. Her akşam 7'de, 7 ile 8 arasında daha doğrusu. Aşağıdaki videonun açıklamalar ve yorumlar kısmındaki Facebook canlı yayın sayfamın linkinde hem yeni karakterin çekilişini hem de yeni skinlerin çekilişini yapıyorum. Hem de 22.000, 23.000, 24.000, 30.000'e doğru yolculuğumuz orada her akşam 7'de oluyor arkadaşlar. O yüzden her akşam 7'deki Facebook canlı yayın sayfamdaki yayınları kaçırmayın abi. Hem çekiliş hem de vesaire için. Evet, 100.000 özelde güzel max hesap çekilişi orada gelecek. 100.000 olduk abi hele sonunda. Hele sonunda ne lan? Hele şükür ya da en sonunda denir değil mi yani? İkisini birleştirdim herhalde. İkisinden de biraz alıp böyle bir kelime ürettim, türettim. Neyse, kristalizi. Kristalizi. İçeri giriyoruz kanka. İyi izle şimdi, şok olacaksın. Şok olacaksın kardeşim, evet. Şok olacaksından kastım buydu. Evet, içeride bir bul var. Baba gel. Şunu bir icabına bakalım. Abi çok iş yapıyor ya. Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar siz nasıl buldunuz? Tera'nın bu özelliğini Allah belanı versin senin. Allah belanızı versin kardeşim ya. Allah belanızı vermesin ya oğlum. Lan var ya, geri zekalı herif ya. Allah belanı vermesin be. Dur bakayım orada neler dönüyor. Kanka bak buradalar, tamam mı? Bunları şey yapma. Sıkıntı yapma, dur bakalım. Abi özelliğin sürekli kaldığını düşünsenize, inanılmaz olmaz mıydı? Şimdi abi ben bunu nasıl kullanabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela buna basıp sonra da ultiye basabilirim. Bak şimdi bunu deneyeceğim. Gir lan içeri. Tamam, bir tane hakkımız var abi, onu düzgün kullanmam lazım. Abi Tara gerçekten mükemmel bir karakter ya. Bak hem yıldız gücüm bana can veriyor. Ulan o da yetmiyormuş gibi İçeriği falan görebiliyorum. <laughs> Ya oğlum inanılmaz bir yıldız şey değil mi? Karakter değil mi? Allah belanı versin. Dur kullanmadım, Allah belanı verdi valla. Kullanmadım, Allah belanı verdi hocam. Neyse kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Böyle arada sırada da kullanın yani. Bir tane bile kaldı demeyin yani, kullanın. Onu öldürme. Çek kenara kanka, sana doğru gelsin o. Heh. Ya şöyle ya. Kristalizi. Ben niye kristalle tekrardan girdim lan? Az önce ben bunda girdim mi? Bana böyle geliyor. İlginç, neyse. Tamam geri çekil. Geri çekil bro. Geri çekil bro. Haram bro. Oh mis şükela. Kardeşim buna vurma bak. Benim asabımı bozma. Onu neden vurdun sen? Ona neden vurdun kanka? Hayır, anlatır mısın bana derdini? Şurada biz bizeyiz. Neden böyle şeyler yapıyorsun ya bro?
Hadi ölsün o babalar gibi. Tek biz kaldık abi şu an adam akıllı. Dur bakayım. Abi yapma yapma yapma. Gözünü seveyim yapma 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 yapma. Evet biz 3. tamamladık arkadaşlar bu sefer map'i. Tamam güzeldi. Bence gayet iyiydi arkadaşlar. Yani son bir kere daha maç atıp burada bu aksesuarı sizlere göstermiş olacağımı düşünüyorum ben. Kristalizi bir kere daha mı girdim sana, ne yaptım bilmiyorum ama iyi tamam. Bir kere daha giriyorum arkadaşlar son kez. Evet abi son bir kere daha girdim. Dediğim gibi arkadaşlar yani genel olarak kullanımı bu şekilde. Siz aksesuarı nasıl buldunuz? Tara'nın aksesuarını ve toplam olaraktan aksesuar özelliklerini nasıl buldunuz arkadaşlar? Aksesuar özelliğinin oyuna etkisini nasıl gördünüz? Nasıl buldunuz? Yorum arkasına yazın abi. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi bu aksesuarı bu şekilde kullanıyorsunuz genel itibariyle ama çok daha tabii takım arkadaşlarınızla, sizde bu özelliği olduğunu bilen takım arkadaşlarınızla çok daha profesyonel işler çıkartabilirsiniz. Orası da ayrı bir durum tabii arkadaşlar. Yani bazıları bu özelliğin bende olduğunu bilmiyor ve benimle birlikte desteğe gelmiyorlar. Siz bu özelliğin sizde olduğunu bilen birisiyle çok daha fazla iş yapabilirsiniz. O da ayrı bir durum tabii. Evet şu an çok boş gittim ama öldürebilirdim de arkadaşlar. Dur bakayım nerede? Kanka gel gel. Evet onları en azından orada tavladık arkadaşlar. Güzel. Oğlum o da beni görüyormuş lan. Lan o da beni görüyormuş ya arkadaşlar ya. İstemiyorsunuz abi o bo diye ya. Arkadaşlar ben onun bo olduğunu unuttum. Zaten yanımızdaki de desteğe gelmedi. Ben de bu özelliğin olduğunu bildiği halde desteğe gelmiyor ve saklanmayı tercih ediyor. Gördüğünüz gibi böyle noob'larla oynuyoruz. Tabi dediğim gibi kendi takım arkadaşlarınızla çok daha iyi şeyler yaparsınız ama biz böyle noob'larla oynamaya mecburuz hocam. Şu saatte yapacak da bir şey yok. Burada kullanma hakkım da kalmadı. Mecburen ben de saklanacağım. Geri zekalı şimdi ateş etsen ne olur, etmesen ne olur. Beyinsiz herif. Ya vallahi billahi var ya. Ya o bo olduğunu ben görmedim abi açıkçası. Bari girme buraya girme de ağzımıza sıçmasınlar ya. Ya kardeşim gelme ya. Durduğun yere bak ya oğlum. Gerçekten kamera şakası gibi bir adamsın. Bir de hala ateş ediyor. Benim yerimi de gösteriyor ya. Oğlum mal mısın lan sen? Aa hala ateş ediyor ya. Oğlum bir yürü git ya. Oraya ya. Ya git seni ne bileyim. Ne o şeylerin içine falan koysunlar oraya hocam ya. Lokmaların içine falan koyulsun. Sen ne yapıyorsun? Sen Brawl Stars'ta ne işin var ki ya? Sen git lokmaların içine malzeme ol kardeşim. Bu ne ya? Evet ikisini birlikte ben alacağım abi. İş başa düştü çünkü. Kanka bize değil bak. Diğer tarafa gider misin? Kanka hala bana saldırıyorsun gerçekten. Büyük bir yara. Baba hareketlere bak adamın ya. Abi çıldırırsın ya. Gerçekten bu nasıl bir adamdır ya. Bak hareketlere bakar mısınız arkadaşlar? Allah'ını seven şunun hareketlerine bir baksın ya. Abi ne yapayım ben de ya? <laughs> Ne yapayım arkadaşlar ya? Bakın tek başıma 13'lük adama karşı savaş vermeye çalışıyorum. Bak embesil herif ya. Oraya aferin kardeşim. Yo öyle değil öyle değil. Bak hiç atmana gerek yoktu kardeşim. Madem bunu yapabiliyorsun niye başta yapmıyorsun geri zekalı?
Ya neyse arkadaşlar, olay bununla sınırlı yani bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aksesuar bölümleri her gün akşam 6'da, öğlen 12'de de farklı bir video gelecek. Sizlere bu aksesuarları teker teker hepsini göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi aksesuar bölümleri her akşam saat 6'da YouTube'da olacak abi. Merak ettiğiniz tüm aksesuarların videolu manyak şekilde 22.000 kupalardaki gösterimini sizlere sunacağım. Profesyonel bir şekilde diyeyim. Ben Deniz efendim. Video buraya kadar da umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.